Mehmet Ali Güler'in köşe yazısı. Başlık, MOSSAD'ın A K P çarpı C H P operasyonu. İsrail istihbaratçılığı C I A'nın, C I A istihbaratçılığı da Nazi istihbaratçılığının üzerinde şekillenmiştir. Yani İsrail, emperyalist A B D'den, A B D de Nazilerden öğrenmiştir. Böylece kirlilikte birbirlerini aşmışlardır. Bu mirasın günümüzdeki versiyonu şu, İsrail'in Tahran'da Hamas lideri İsmail Haniye'yi öldürmesi, İran'ı bir açmazda bırakıyor. Çünkü İsrail bu saldırısıyla İran'ı savaş tuzağına çekmeye çalışıyor. İran yanıt vermezse İsrail öldürmüş ve kazanmış oluyor. İran yanıt verirse İsrail onu savaş tuzağına çekerek ve A B D ile karşı karşıya getirerek yine kazanmış oluyor. İran Nisan ayında bu açmaza düşmemek için çok akıllıca hareket etmiş ve hem savaş çıkarmayacak küçüklükte ama hem de İsrail'in dokunulmazlığını delecek büyüklükte ölçülü bir yanıt vermişti. Ama o durumda da C I A ve Mossad ile bölge ülkelerindeki aparatları devreye girmiş, İran'ın doğru düzgün yanıt veremediğini, kağıttan kaplan olduğunu, acizlik gösterdiğini propaganda etmişti. Katz'ın tuzağı. İsrail bu açmazlı tuzaklı operasyonlarını sadece sahada İran'a değil, diplomaside de Türkiye'ye uyguluyor. Ve ne yazık ki amacına ulaşabiliyor. Ribbentrop'tan çok Goebbels'ten öğrendiği anlaşılan İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz, üstelik aynı tuzağı iki kez kurarak istediği sonucu alabiliyor. İlkinde Katz, C H P'li İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu mesajına ekleyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Katz'ın istediği oldu ve sosyal medyada A K P'liler İmamoğlu'nu hedef aldı, İsrail'in Erdoğan'a karşı İmamoğlu'nu desteklediğini savundu, C H P'yi Filistin'in mücadelesinin karşısında gösteren yayınlar yaptı. İmamoğlu ise Katz'a, Erdoğan'ı da savunan bir yanıt vererek tuzaktan kurtulmaya çalıştı. Aynı tuzağa ikinci kez düşüldü. İlkinin başarılı olduğunu gören İsrail Dışişleri Bakanı Katz, göstere göstere aynı tuzağı ikinci kez kurdu. Bu sefer İmamoğlu'na ek olarak, Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile C H P Gençlik Kolları'nın sosyal medya hesabını da ekleyip yine Erdoğan'ı hedef alan bir mesaj paylaştı.
Ve A K P, sırf C H P'ye karşı fırsat doğdu diye, aynı tuzağa bir daha atladı. A K P'li hesaplar yine sosyal medyada İmamoğlu ve Yavaş'ı İsrail'in adamları gibi gösteren yayınlar yaptılar, yine C H P'yi Filistin karşıtı gösteren propagandalara başvurdular. Daha vahimi bu kez A K P Gençlik Kolları da resmi olarak tuzağa atlayıp C H P Gençlik Kollarına karşı harekete geçti, mesajlar attı. Özetle sırf C H P'ye karşı fırsat diye İsrail'in istediğini yaptılar. Sonuçta ne oldu peki? İsrail, muhalefet ile iktidarı istediği gibi karşı karşıya getirdi. İktidar, tuzağı fırsat görüp muhalefetin İsrailci olduğunu propaganda etmeye çalıştı. Muhalefet de tuzağa düşmemek için Erdoğan'ın arkasına dizildi. A K P'nin mahkeme propagandası. Aslında gerçek ne peki? Birini anlatalım. Güney Afrika, kimsenin yapmadığını, yapamadığını yaptı ve Gazze'de soykırım başladığında İsrail'i, soykırımcı, diye Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet etti. İsrail Şubat iki bin yirmi üçte, mahkemeyi tanımadığını açıkladı ama nafile. Mahkeme Ocak iki bin yirmi dörtteki ilk ara kararında İsrail aleyhine kararlar aldı, devamı da geldi. Kısacası, A B D'ye rağmen mahkeme bir şey yapamaz, denirken mahkeme çok kutupluluğunda rüzgarıyla önemli işlere imza atmaya başladı. Bunun üzerine A K P hükümeti Mayıs ayında, davaya müdahil oluyoruz, propagandasına geçti. Hatta geçen ay Washington'da yapılan NATO zirvesi sırasında, Erdoğan basın toplantısında şunu bile söyledi, İsrail'i Lahey Adalet Divanı'na Güney Afrika ile şikayet ettik. A. on iki Temmuz iki bin yirmi dört. Doğru değildi, Güney Afrika tek başına şikayet etmişti ve Türkiye, aylar sonra davaya müdahil olma kararı almıştı. Daha doğrusu, müdahil oluyoruz, demişti ama olmamıştı. Çünkü, daha yeni, üç Ağustos günü, T B M M Adalet Komisyonu Başkanı ve A K P Milletvekili Cüneyt Yüksel, Türkiye, İsrail'e karşı soykırım davasına müdahil olmak için resmi başvurusunu birkaç gün içinde yapacak, diyordu. A. üç Ağustos iki bin yirmi dört. Tabana, İsrail'i Güney Afrika'yla birlikte mahkemeye şikayet ettik, diyorlardı ama gerçekte aylardır davaya müdahil bile olmamışlardı.
Ancak sonunda dün Lahey'de müdahillik başvurularını yapabildiler. Mehmet Ali Güler'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?